Örneğin bugün Kürdistan'da Kürt çocukları her sabah varlığın Türk varlığına armağan olsun diye bağırtırılıyor. Niye? Niye Kürt çocuklarının varlığı Türk varlığına armağan olacak? Veya Kürt çocuklarına her sabah Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye bağırtırılıyor. Neden? Kürt çocukları Türk'üm diye bağırtırılıyor. Bu ırkçılıktır. Ve böylesine bir ırkçılığın dünyada bir eşi daha yoktur. Biz bunu vurguluyoruz. Böylesine bir ırkçılık ne Güney Afrika'da vardı ne de dünyanın başka bir yerinde vardı. Dünyanın en gerici ırkçılığıdır. Yani bir ulusun dilini, kültürünü böylesine yok edip o ulusu yok etmeye çalışmak, o ulusu diliyle, kültürüyle tarihten silmeye çalışmak son derece yanlış bir olgudur ve bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne mahsus bir şeydir. Dünyada başka böyle bir ırkçılığı görmemiz mümkün değildir. Biz diyoruz ki Kürdistan bölünmüş, parçalanmış, paylaşılmış bir ülkedir. Bu çok açıktır. Yani yaşanan olay, fiili olarak görünen olay budur. İşte İran'ın Kürdistan'ı var, Irak'ın Kürdistan'ı var, Suriye'nin Kürdistan'ı var, Türkiye'nin Kürdistan'ı var. Yani bu nasıl olmuştur? Bu bilimin konusudur. Yani Kürdistan'ın bölünmesi, parçalanması, paylaşılması bilimin konusudur. Bilim adamları, üniversite bunu araştırmalıdır. Böyle bir toplum, böyle bir ülke nasıl bölünmüş, parçalanmış?